Merhabalar. Bugün Trendyol'dan 230 liraya aldığım polisaj makinesini göstereceğim size. Bu şekilde sağlam bir kutusuyla geldi. Kutu epey bir kalın kutu. Böyle sağlam bir kutu. Şuradan belki zamanla kopacaktır ama artık menteşe bir şey yapılır mı? Onu düşünürüz. Ama 230 lira Çin malı makineye çok fazla bu kutu. İçinden alyan anahtar, kömür, yedek kömür, vidaları çıktı. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunda dikkat çeken bazı yerler gördüm. Şöyle bakarsanız bütün parçaları tek tek göstermiş. Şu arkada da bunların isimleri var. Bu da dikkatimi çektiği için gösteriyorum size. Makinenin üst tarafta bir şöyle kolu var. Bunu o vidalarla vidalayabiliyoruz. Cırt cırtlı aparatı var. İçinden bir tane kuzu postu diyorlar. Ondan çıktı. Polisaj için post. İçinden 320'lik zımpara çıktı. Zımpara yapmak için de kullanılabilir ama araba için kullanılmaz tabii bu zımpara. Boyayı mahveder. Şimdi devrine bakalım makinenin nasıldır. Şöyle takıyoruz. Çok sıkıştırmaya gerek yok herhalde. Bir fişe takalım. Evet, şurada birinci devri alalım. Birinci devirde ağır ağır dönüyor. Elimi koyduğumda dönmüyor. Yani belki şöyle hafiften malzemeyi yaymak için kullanılabilir. Şu zımparayı da ağzına takayım, ezmeyeyim orayı. İkinci devre deneyelim. Şöyle devri de açabiliyoruz. İkide epey güçlü. Tutabilir miyim? Tutuluyor ama epey güçlü. 3'te tutmaya pek de cesaret edemiyorum. 4, 5, 6. Epey güçlü görünüyor. Şurada sabitleme yeri de var. Şöyle kalıyor.
Burada devir yazıyor zaten. 3000 devirle 600 devir arası dönüyor. 180 milimlik ucu var şu kafası. Halı yıkama için de kullanılabilir demişler. Sanırsam bir fırça alınıp takılıyor böyle. Halı ıslatıldıktan sonra ovalanarak da kullanabiliyor. Denedikten sonra videonun devamına yorumlar yazarım. Çekebilirsem deneme videosu çekerim çünkü tek kişiyle çekilmiyor. İki elle kullanılan bir alet. Çekemeyebilirim deneme videosunu. Ama işe yarayıp yaramayacağını yine videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdilik teşekkürler. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, pasta için kullanacağım malzemeler bunlar. Şurada sintaş pasta aldım. Bu 30 lira. Cila ayrıyetten cilayı gösteririm. Cilayı en son atacağım. Cam sille önce bir temizleyeceğim yüzeyi. Zaten yıkadım ama yine de temizleyeceğim onunla. Normalde demir tozu temizliği yapılması gerekiyor. Onun üstüne kil temizliği yapılması gerekiyor. Sonra pastanın atılıp üstüne cilanın atılması gerekiyor ama bunlar çok çok masraflı olduğu için onları yapmayacağım. Demir tozunu da çıkartabildiğim kadar şampuanla çıkarttım. Çok fazla kaldığını da düşünmüyorum. Şimdi demir tozu temizleyici zaten 100 lira, 100 lira kil derken masraf gittikçe artıyor öyle. Biz biraz daha ucuz yollu yapabiliriz diye bakıyorum. Şuraya da buradan başlayacağım. Bakın. Zaten pastacılarla ilgili çok fazla video var. Profesyonel kişiler var. Onlardan izleyebilirsiniz zaten. Ben de makinenin nasıl olduğunu göstermek için çekmiştim. Yoksa pastacılığa hakkında çok fazla bilgim yok. Ben de internetten izlediğim videolar kadar biliyorum. Şimdi bir cam sille temizleyeyim burayı, iyice sileceğim. Neden pastacılığa istiyoruz? Burada güneşe baktığınız zaten çizik çizik oluyor. Fırçayla yıkadığım için aracı epey bir çizikler var. Şöyle elini sürttüğün zaman kaygan bir görüntü yok. Kaygan bir görüntü oluşmasını istiyorum. Boyanın sağlığı için bu gerekli. Bunun için pastacıyla yapacağım. Bir de böyle portakal kabuğu gibi görünüyor arabanın birçok yeri. Bazı yerlerinde noktasal kırmızı paslar oluşmuş. Onları falan temizleyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Cila olarak bunu kullanıyorum. Bu çok gidiyor. Oldukça da iyi. Bayağı uzun süre 1-2 ay etkisi kalıyor. Şimdi ilk önce Burada gördüğünüz pastayı uzunca yayacağım. Sonra makineyle şu arabanın yaklaşık kaputun yarısını gideceğim. Şöyle uzunca çekiyorum pastayı. Az da şuraya şöyle. Sonra bu sintaş biraz değişik bir pasta olduğu için su sıkacağım üstüne birazcık. Sonra makineyle gideceğim. Bakalım. Şöyle göstereyim birazcık. 3'te şu anda. Tabii tek elle baş gelinmediği için çok da gösteremeyeceğim. Oldukça gücü iyi. Bakalım yaptıktan sonra tekrar yorumunu söylerim. Evet arkadaşlar, pasta cila işlemi bitti. Bu kuzu postuyla cila attım. Süngerle pasta attım. Sintaş'ın ince pastası, zaten çok bir şey yoktu arabada. Üstteki kirli tabakayı aldım ince ince pastayla yıpratmadan. Makina zaten makinaydı konumuz. Makinenin gücü fena değil. Son devir açtığım zaman bastırınca hemen hemen yarı yarıya azalıyor yalnız gücü. Çok zorlanırsa belki motoru yanabilir. Fiyatına göre iyi diyebiliriz. Yoksa çok iyi bir makine değil. İşi görüyor mu? Görüyor. Koku çıkmadı. Isınmasınıyor. Başka ne diyebiliriz makineye? Bu üstteki D şeklinde bir kolu var. Şöyle göstereyim. Bu kol pul falan atıp sıksanız anca çok sıkı tutmuyor. Yani fena değil. Bunu pasta işinde kullanırsınız. Pastayı zaten senede bir, iki senede bir yaparsınız. Cilayı 3 ayda 4 ayda bir yaparsınız. Cilayı da güzel hızlı atıyor. Bununla yayıyorsunuz, yediriyorsunuz iyice. Sonra bezle sildiğiniz zaman oldukça iyi oluyor. Bezle silmesi biraz yorucu iş tabi. Ama şöyle bakıldığı zaman oldukça iyi oldu. Böyle dokununca boyanın sağlıklı olması için kaygan olması lazım şöyle. Bakın oldukça kaygan oldu zaten. Pastadan sonra yıkadım. Sonra tekrardan cilaladım. 7, 8, 3, 4, 3'te zımparaya gücü yetiyor. 3'te.